Esselamu Aleyküm. 40 hadisi şerif derslerinden yeni bir tanesine başlayacağız inşallah. Tabii 40 hadisi şerif belli 40 tane hadisi şerif değil. Böyle 40'ar hadis toplamışlar insanlar. Onlara her birine 40 hadis adı verilmiş. Bu 40 hadis toplama bir gelenek halinde güzel bir şey olduğu için insanlar böyle şeye gayret etmişler. Onlardan daha önce birkaç tanesini yapmaya çalıştım. Şimdi bulduğum bir şeyde eserde bu. Burada öncekilerin bazı şeyleri de geçiyor. Önceki hadisler kısımlarda, önceki derslerde geçen bazı hadisler de var. Onları da tekrar etmiş olacağız inşallah. Böyle. Allah Resulü buyuruyor. Eddinu nasihatun. Din nasihattır. Bu nasihatın iki manası var. Bir tanesi Türkçe'de bizim kullandığımız manada öğüt demek. Diğeri de samimiyet demek, içtenlik demek. Tabii burada şöyle bir şey de var, incelik de var. Farkında değilseniz dikkatinizi çekeyim. Şimdi bu bir isim cümlesi. İsim cümlelerinde birinci eleman, birinci unsur yani özne, yani mübteda normal olarak belirli, yani marife olur. İkinci eleman yani yüklem, yani haber, bu ise belirsiz yani nekira olur. Normal olarak eddinu nasihatun şeklinde olması beklenir. Çünkü din nasihattır, yani bu şekilde olur. Mesela Allahu Ekber diyoruz. Allah en büyüktür, tek büyük Allah'tır, Allah tek büyüktür gibi bu şekilde mana oluyor. Burada el olmuş, bu bir özellik gösteriyor. Yani dinin tamamı nasihattan ibarettir gibi bir mana verecek, bir özel bir mana veriyor. Bunun farkında olmamız lazım. Böyle bir mana var. Bunu bilelim. Diğer tekrar vurgulamak istediğim husus da şu. Biz bu şeyi, nasihat kelimesini öğüt manasında Türkçe'de sadece böyle kullanıyoruz. Ama Arapça'da hem bu manası var, doğru, hem de samimiyet, içtenlik manası var. Zaten hadis-i şerifin devamında böyle bir şeyi göreceğiz. Manayı kulna dedik. Limen, kimin için? Ya Resulallahi, ey Allah'ın Resulü, ey Allah'ın elçisi, kim için nasihat, kim için samimiyet dir? Kale dedi, lillahi, Allah içindir.
Ve li kitabihi ve onun kitabı içindir. Ve li rasulihi ve onun elçisi, onun peygamberi içindir. Ve li eimmetil müslimin, eimme, imam kelimesinin çoğulu, imam, önder, yönetici demek. Eimme ise onun çoğulu önderler, liderler, imamlar. Müslümanların imamlarına, liderlerine, liderleri için ve ammetihim. Bu amme yani kamu manasına gelen bir şey bu amme. Yani şeyde evvelce amme diyordu, amme hukuku deniyordu. Mesela şimdi kamu deniyor. Kamu da Türkçe bir kelimedir. Yani sonradan kullanıma girdi ama eskiden var bu. Azeriler hamı diyor. Kamu Türkçe bir kelime. Onun Arapçası da amme oluyor. Amme oluyor. Bu amme cüzündeki geçen ammeden farklı. O anmanın kısaltılmış hali. Bu ise amın, umumiyetten ileri geliyor. Umumiyet aynı yerden geliyor. Genel Müslümanların hepsine, hepsi için, geneli içindir. Burada tabii her iki manada alırsak Allah için bir nasihat yapın. Allah rızası için, onun kitabını dikkate alarak ve onun elçisini dikkate alarak gibi bu şekilde olur. Diğeri de bütün bu sayılanlar içinde samimi olun, içten olun, içten bir kabul gösterin şeklinde de olabilir. Allahu alem. Diğer hadis El İslamu husnul huluk. El İslam, İslam işte bu mübteda, burası da haber. Husnul huluk, huluk ahlak kelimesimiz, ahlak diyoruz bunun çoğuluna huluk de, ahlak demek. Hüsn güzellik, husnul huluk ahlakın güzelliğidir. İslam ahlakın güzelliğidir. Diğer bir de işte güzel ahlaktır. Diğer bir hadis yessiru ve la tuassiru ve beşşiru ve la tuneffiru. Yessere yüyessiru bu kolaylaştırmak. Yesir kolay demek. Yessere ise kolaylaştırmak demek. Şurada bir tane esre var. Belli belirsiz görülüyor. Görünmüyor. Burada esre var aslında. Yessiru kolaylaştırın, kolaylaştırın emir, çoğul emir. Asr ise bu sin ile olan asr ve sad ile olan asr farklı. Asr suresindeki şey, asr kelimesi sad ile ayın, sad ve ra, o zaman, ikindi vakti filan demek. Bu sin ile olan asr ise zorluk demek. Tuassiru da tuassirune zorlaştırırsınız. La tuassiru zorlaştırmayın. Ve beşşiru, beşşere yübeşşiru müjdelemek. Beşşiru müjdeleyin. Ve la tuneffiru nefere işte nefret, neffere yuneffiru bu da nefret ettirmek. La tuneffiru nefret ettirmeyin.
Bu şeyde şu yessere ve assere bu kelimeler ise çok küçük yaştan itibaren çocuklara öğretilen dualardan, yani çocuklar için şart değil tabii ama onlara kolay olduğu için öğretiliyor. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Burada da aynı şeyler kullanılıyor. Rabbi, ey Rabbim, yessir, kolaylaştır. O tekil olduğu için böyle uzun gelmiyor. Ve la tuassir ve zorlaştırma. Rabbi temmim, ey Rabbim kolay, tamamla. Bil hayır, hayır ile tamamla. O duanı duada da geçtiğinden dolayı bunları da hatırlatmış olayım. Bir tane daha hadis-i şerife bakalım. El müslimu, Müslüman, men selimel müslimune min lisanihi ve yedihi. Bu daha önceki şeylerde, derslerde tahlilini yaptığımız bir hadis-i şerif. Bir daha yapalım. Şimdi burada eski zamanlardan gelen bir atasözü var. Yarı Türkçe, yarı Arapça. Et-tekraru hasen ve levkâne 180 diye bizim bir tarih hocamız vardı. Çene Mehmet Bey, Allah rahmet eylesin. Oradan bize intikal etmiş bir şeydi. Et-tekraru hasen, tekrar güzeldir. Ve levkâne 180, 180 kere bile olsa, 180 tane bile olsa tekrar güzeldir, hayır, iyidir. Biz de o şeye, düstura uyarak tekrar edelim. Müslüman o kişidir ki men, o kişidir ki selime, emniyette olur, salim olur. Kim el müslimine, müslimune, Müslümanlar emniyette olur, salim olur. Neyden? Min lisanihi, dilinden ve yedihi ve elinden. Müslüman kişi diğer Müslümanların dilinden ve elinden selamette olduğu, emniyette olduğu kişidir. Vel mu'minu ve mümin ise men eminehu eminehun nasu ala dimaihim ve emvalihim. Mümin kişi ise o kişidir ki eminehu, ondan emin olur. Ennasu, insanlar ne hakkında? Ala dimaihim, dem, kan, dima, kanlar, kanları hakkında. Dolayısıyla kandan kasıt tabii ki mecaz canları haliyle ve emvalihim ve malları. Dolayısıyla mümin kişi de insanların kanları, yani canları ve malları konusunda kendisinden emin olduğu kimsedir. Burada kalalım. Ondan sonrasını daha sonraki bir dersimizde yapalım inşallah Teala.